Aa, selamünaleyküm Kardo. Aa, sizi umarım hatırladın. Askere gitmeden bir final olmazsa olmazdı. Aa, Velho yok yok. Kelho yok. Malho evet. Kanka. <laughs> Ne diyelim? Yapacak bir şey yok. Bu yarrağa hazırlan. Öpüyorum seni bebeğim. Sanki çocuk muko sikime denk kadar boyun var, gelirim ben boluya tek. Video için alır abisinden ele tüfek. Bota değil atacağım senin götüne gang. Alkol gibi atarım seni masaya sek. Döneriz sırayla ortadan kırana dek. Muko sinirlenir evinde kapatır teyp. Ama ben bir shaco biliyorsun atarım fake. Bunca zaman plat olmak için Berkay abi çektiğin günü hisset hisset. Kasmazdı plata bu kadar zaman senin aptal olduğunu bilse bilse. Ama senin götün bunu yerse TR'de düşersen bize terse. Ramola destek yanına gelse kurtaramaz seni hiç kimse. Ya buradayım bekliyorum abisi. Mukonun ağzında taşan bir tanesi. İstanbul'da laf eder o Bolu'nun enayisi. Götüne girecek boğazın mavisi. Ne oldu lan Belho? Yediydi adın olmuşum malho. Dersin rahat ol be Rambo. Ama çekmişiz sana yine biz porno combo. Bak Maya evinde yine hasta. Geçmiş olsun bile deme aslan. Git oyuncu koltuğuna yaslan. Kubilay takacak sana tasma. Tabi biraz buna alışmak güçlük. Adım Lebron attım sana üçlük. Halterin başında sürtük gibi kaldır götü sırıtan dümbük. Olmuşsun ama oğlum bu nasıl bir döngü? Doğuştan değilsin gibi körlük. Bulaşmış yakana ve amacını gördük. Mukoyu pasta gibi ortadan böldük ikiye. Derilme zamanı sararız yeniden geriye. Sen pilav yemeye devam et Mükremin dumbbell kadar olan o beyninle. Döndürdün dumana koş ve koşturdun salonda boş. Yaptırdın kaptırdın zamanla kendini spora ama kafalar mayhoş mayhoş. Açacağım sana yeni kreş, bir de support'a geçip oynar trash. Kaç kere aptal gibi botta iyiydi oynadı götünü taşıyan Beko Fresh. Ses ver.
Bugün leg day lan. Leg day kardeşim, basıyoruz lan. Kardeşim ne yapayım, ben de yulaf yiyorum ya.
Berkay kardeşim, bota bir gank atar mısın ya? Kardeşim sen bu oyunu iyi oynuyorsun ya. Ulan Malho.